M H P görünümlü A K P'li belediye meclis üyemiz var.
Partimizin adı AK Parti. Bakın ben C H P diyen bir insan olursa senden önce ben tepki veririm.
Onun iddialarında bölmeyin beyefendi, bölmeyin.
Emin ol.
Bölmeyin, bölmeyin, bölmeyin. Siz yeteri kadar böldünüz bugün konuşmaları.
Hakaret kalk. Uyardım.
Burada bir hakaret yok. Beyefendi oturun yerinize, bir hakaret yok.
Hakaret yok ama uyardım.
Sayın Divan, değerli belediye başkanım, sayın meclis üyeleri. Ee,
Yaklaştırman lazım.
şimdi biraz meclisimiz de uzadı, etkinliğimiz de var. Ee, bu vesileyle Hıdrellez'i e, tebrik ediyorum. Bahar bütün güzellikleriyle gelsin. E, hepimize hayırlı olsun. Baharın o sıcak neşesi, duygusu inşallah bütün ülkenin e, içine işlesin ve dostluktan, kardeşlikten yana e, güzel bir iklimde e, yarın sabaha uyanalım. E, hazırladığım bir konuşmam var fakat tabii e, bu meclisin de e, biraz uzaması vesilesiyle konuşmalar arka arkaya sık sık geldi. Bu birinci sayfada e, güzel şeyler söyleyecektim. Bu sayfayı şöyle katlayıp e, aşağıya koyuyorum. E, konuya biraz böyle bodozlama giriyorum. E, şimdi bir önceki meclis toplantımızda M H P görünümlü A K P'li belediye meclis üyemiz var. Onun iddialarında,
Partimizin adı AK Parti. Bakın ben C H P diyen bir insan olursa senden önce ben tepki veririm.
onun iddialarında bölmeyin beyefendi, bölmeyin.
Emin ol.
Bölmeyin, bölmeyin, bölmeyin. Siz yeteri kadar böldünüz bugün konuşmaları.
Hakaret Kalkınma Partisi diyelim.
Yani bütün e, yani bütün bizden de hatiplerin hepsine müdahale ettiniz. E, lütfen saygı duyun. Lütfen saygı duyun. Şimdi bu beyefendi çıktı kürsüden, birçok asılsız iddiada bulundu geçen meclis toplantımızda. E, bunların hepsini tek tek anlatacağız. Benden önce meclis üyelerimiz de anlattı, ben de anlatacağım. Asılsız diyorum çünkü her iddianın e, karşısında dönüp baktık. E, neymiş bu konunun aslı astarı diye. Her biri balon, her birinin içi boş. Buradan söyleyeyim yani. Her birinin içi boş. Arkadaşlar her birimiz e, belediyemizin her ihalesinin, e, her satın almanız, her adımımızda ya aldığımız nefeste bile biliyorsunuz böyle Danıştay'la bizi e, kontrol ediyor. E, Sayıştay, pardon, pardon.
Sayıştay.
E, ama beyefendi çıktı diyor ki yok şöyle kötü ürün almışlar, şöyle kusurlu ürün almışlar, böyle hatalı ürün almışlar, böyle pahalıya almışlar. Ee, sorsanız,
Mustafa Bey biraz toparlayalım. Herkes yoruldu. Toparlayalım.
sorsanız aslında e, o beyefendi de ne anlattığından bir haber. Çünkü o beyefendiye bu bilgiler servis ediliyor.
Eline üç beş tane kağıt tutuşturulup e, bu meclise git burayı provoka et diye gönderiliyor. O da gelip burada rolünü oynuyor.
Mustafa Bey, Mustafa Bey, Mustafa Bey şöyle yapalım.
Rolünü oynuyor.
Siz e, siz şey yapın, e, söylenilen e, bulduğunuz bulguları anlatın, daha iyi olacak. Uyardım.
Burada bir hakaret yok beyefendi, oturun yerinize, bir hakaret yok.
Hakaret yok ama uyardım. Bulgulardan bahsedelim. Tamam.
Hakaret hiç alakası yok. Hakaret değil. Hiç hakaret değil. Asıl, asıl sizin yaptığınız hakaret. Onurlu belediye çalışanlarımızı hırsızlıkla itham etmek bu hakaret.
Arkadaşlar bir dakika.
Ve bu adli bir konu. Benimle konuşurken de senli benli konuşma, ben titremiyorum. Karşında da sağlam duruyorum. Buyurun. Hı.
Bir dakika, bir dakika.
Kimsenin kişiliğine hakaret ettiği falan yok benim.
Adem Bey,
Tamam mı? Sen de yerine otur orada. Grup başkan vekili.
Adem Bey,
Otur beyefendi, otur. Otur. Dinlemeyi öğren. Dinlemeyi öğren.
Adem Bey, Adem
Dinleyeceksin. Dinleyeceksin. Git Büyükşehir Belediye Meclisi'nde böyle provoke ediyorsun. Buraya da böyle provoke ediyorsun.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika Mustafa Bey, bir dakika.
Burada kimsenin kişiliğine hakaret ettiğim yok.
Adem Bey bir dakika. Adem Bey bir dakika.
Ya ne lütfen ya. Hakaret etmesin, adam gibi konuşsun. Tamam mı? Adam gibi
Arkadaşlar, bir dakika.
Bu dediğine de bir şey de bak. Hadi bak.
Bir dakika.
Gel. Otur sen yerine. Gel ne konuştuğumu anlatayım sana. Adam gibi konuş lan. Lan ben adam gibi konuşuyorum. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ağzını yüzünü. Dur abi ya. Bir dur abi ya.
Oturumu kapatıyorum.
Seni var ya.